Dostluk maçı için tüm hazırlıklar tamamlandı ve harika bir atmosfer var. Takımların... Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Anfield'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Seyir zevki yüksek bir maç bizi bekliyor. Liverpool, Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, bu maçtaki rakipleri kendilerini yakından takip ediyor. Aradaki puan farkı 3 ve kaybederlerse durum eşitlenecek. Fakat kazanmayı başarırlarsa bu fark ciddi bir şekilde açılacak.
Ve Liverpool'un ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Alisson, Alejandro Balde ve Malo Gusto bek mevkiinde. Vinicius Junior ve Muhammed Salah kanatlarda. Hücumdaysa Kylian Mbappe ve Ademola Lookman görev yapacak. Atletico Madrid'in ilk 11'ine bakalım. Kalede Mike Maignan, Bremer ve Fikayo Tomori savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Vinicius Junior havadan gelen pası takip edebilecek mi? Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Khéphren Thuram. Mbappe gol pozisyonunda. Direğe çarptı ve geri döndü. Tehlike devam edebilir.
Liverpool karşılaşmanın ilk bölümünde golü bulmak üzereydi ancak şansları yaver gitmedi.
Grimaldo orada hafif bir presle karşılaştı. Tomori. Temiz bir müdahalede bulundu. Etrafında pas opsiyonları var. Bu şutla öne geçebilirler. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Tomori. Lookman. Lookman topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Mutlak pozisyondan faydalanamadı. Fazla bekledi. Lewandowski. Sabitzer. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Sabitzer. Giuliano. Çok iyi bir zamanlama. Vinicius Junior. Takım arkadaşlarının orta beklentisi. Mbappe gol pozisyonunda. Savunma son anda topu kapıyor.
Çok net bir pozisyondu. Savunma hayati bir müdahalede bulundu.
Sabitzer. İyi bir pas denedi. Atletico Madrid'den top kaybı. Güzel bir düşünce. Frank Kessie. Grimaldo. İyi zamanladı ve müdahaleyi yaptı. Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Ceza sahasında topu kapıyor. Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Lewandowski. Bu top tehlike yaratabilir. Ve bu kafa vuruşunda top yandan dışarı çıkıyor. Çok yakın olmamasına rağmen şansını denemek istedi. Lookman. Liverpool ileri uçta fırsat yaratmak istiyor. Öne geçme şansı. Savunma tam zamanında topu kapıyor. Frank Kessie. Alexander Arnold. Bu topu kullanamadılar. Muhammed Salah kaleye doğru. Mike Maignan nasıl kurtardı öyle? Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Havadan iyi yere oynadı. Lewandowski orta için hareketlendi. Kaleci bu tehlikeyi uzaklaştırıyor. Lookman. Liverpool'dan top kaybı. Topu havalandırdı. Bir orta gelebilir.
Pasın gittiği yerde Szoboszlai. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Liverpool'dan bir top kaybı daha geliyor. Grimaldo. Ve top dışarı çıktı. Liverpool taç atışı kullanacak. Muhammed Salah. Net bir müdahaleyle topu kapıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Vinicius Junior için güzel pas. Golü atarsa öne geçecekler. Frank Kessie. Sabitzer. Topa müdahalesi başarılı. Anfield'da ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve ikinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Bakalım Atletico Madrid bu yarıda nasıl bir performans sergileyecek? Pozisyonu iyi değerlendiremedi. Mbappe. Atletico Madrid topu kazanıyor. Sabitzer. Sabitzer. Sabitzer topu kontrol ediyor. Lewandowski bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. Mbappe. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bu fırsatı değerlendirirse öne geçerler. Gol, gol, gol! Karşılaşmanın ilk golü geldi.
İşte golü yeniden izliyoruz. Vinicius Junior topu çekiyor ve bu pasla pozisyonu Hazırlıyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Fran Garcia. Frank Kessie. Ve bu müdahaleyle topu kazanıyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Fran Garcia. Bu yerden pasla topu arkadaşıyla buluşturmak istedi fakat az farkla dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak. Fran Garcia. Szoboszlai. Atletico Madrid'den top kaybı. Etkili bir pas olabilir. Pasla buluşan Giuliano. Ve Muhammed Salah topu aldı. Vinicius Junior için şut şansı. Ve gol! Liverpool ablükeye çıkaran golü bularak taraftarlarını ayağa kaldırıyor. Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Alexander Arnold. Giuliano. Lewandowski vuruyor. Geri dönüş yapma çabasıyla vurdu ama az farkla kaçırdı.
Substitution for Liverpool.
Israrlı bir şekilde geri dönüşü başlatmak istiyor ama bir türlü olmuyor.
Number 13, Ademola Lookman. Coming onto the pitch, number 9, Antoine Griezmann.
Frenkie de Jong. Bu pasta tehlike yaratabilir. Son anda müdahale. Belki de rakibin golünü önledi.
Mutlak golü önledi diyebiliriz.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Alexander Arnold. Sabitzer için güzel bir pas. Çok kritik bir müdahaleyle topu kazandı. Şimdi kontraya çıkabilirler. Frenkie de Jong. İçeride bir orta beklentisi. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi.
Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına giriyoruz. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Alexander Arnold.
Just to let you know, the club shop is open after today's game.
Lewandowski.
If you'd like to get your tickets for the next game, electronic merchandise.
Şimdi farkı indirebilir. Kaçırıyor. Farkı indirme fırsatını değerlendiremiyor.
Bu maçı çevirebilmeleri için büyük bir şans yakaladılar. Fakat bu şansı ellerinin tersiyle ittiler.
Griezmann pas opsiyonlarına sahip. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı önlüyor. Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Atletico Madrid topu kaptırdı. Ve bir karşı atak şansı. Griezmann şimdi topu aradan gönderdi. Gol, gol, gol! Farkı 3 gole çıkardılar. Duracak gibi görünmüyorlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Kaleciyi birebir de yakalayan Mbappe son derece kuvvetli bir şutla golünü atıyor.
Coming to Liverpool, number 10, Kylian Mbappe.
Bitti ve kısa bir süre kaldı ve bu farkın kapanması zor görünüyor. Muhammed Salah rakip yarı sahada topu taşıyor. Çok şık bir hareket. Baskı vardı ve kaleci topu kontrolüne aldı. Alexander Arnold şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Topu havalandırarak gönderdi. Frank Kessié. Giuliano. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Lewandowski. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Balde topu alıyor. Kritik bir pas gönderiyor.
Ön alanda çok kritik bir müdahale. Şutun gitmesine izin vermiyor. Rakibin topuna müdahale etti ve kornere gönderdi. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Kaleye vuracak gibi. Tehlike geçmiş değil. Ve top ağlara gitti. Fark tam 4'e çıkıyor. Artık çok rahatlar. Fran Garcia. Etkili bir pas olabilir. Ve mücadelede son düdük geliyor. Bu galibiyetle birlikte rakipleriyle puan farkını iyice açıyorlar.
Sezon boyunca son derece etkili bir futbol oynadılar ve takım kimyaları artık iyice oturdu. Böyle devam ederlerse şampiyon olma ihtimalleri çok yüksek.
Mbappe bugünkü performansıyla büyük bir övgüyü hak etti. Takımını ateşledi ve izleyenlere keyif verdi.
Bugün gerçekten elinden ne geliyor?